Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fen bilimleri öğretmeninin verdiği etkinliği yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz sadece ama sadece iki tane deftercik. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar ama bunu ama bunu e, önemli. Şimdi arkadaşlar hikaye kitabı olmaz. Neden? Hikaye kitabının sayfaları az olduğu için olmuyor. Yani arkadaşlar deneyimiz olmaz, başarıyla geçmez. Ve arkadaşlar ders kitapları olabilir. Mesela fen bilimleri ders kitabı ya da defter olabilir. Ve bu arada sayfaların eşit olması lazım. Gelin şimdi ilk sayfalarıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk sayfalarını buraya gördüğünüz gibi koyuyoruz. Üst üste. Sonra arkadaşlar bunları tekrar tekrar üst üste koyacağız. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar sayfa sayıları önemli değil. Çünkü mesela e, bir tanesi beş olabilir, bir tanesi on olabilir sayfanın. Bir tanesi yirmi olabilir, bir tanesi olabilir sayfanın. Hiç fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık. Arkadaşlar çıkmıyor. Demek ki sürtünme olmuyormuş. Arkadaşlar öğretmenimin verdiği deneyi başarıyla sonuçlandırdık. Hoşçakalın.